Resmi kitap. Şimdi hilafet ilga olunurken söylenen sözlerden de bir misal vereyim şimdi. Birisi böyle derse Ekrem Bey Rize. Rize mebusu. Hilafet ilga, bu okuduğumda zabıttan hilafet kitabıma koydum. Tarih bize gösteriyor ki bu zevat, yani padişahlar her zaman bu tahta bütün kuvvetleriyle sarılmışlar ve onu elde etmek için icabında Türk milletinin boğaz boğaza gelmesini istemişlerdir. Bravo sesleri, bravo sesleri. Niçin bunlar bu tahta bu kadar sarılıyorlar? Millete hizmet etmek için mi efendiler? Millete hizmet etmiş tarihimizde birçok sadrazamlar gösterebilirsiniz. Fakat padişah göstermek için müşkülat çekeceksiniz. Bunların tahta merbut olmalarına saik yalnız menfaat ihtirastır ve bundan ibarettir.